Karaman Minik Atılım Spor Kulübü hem kulüp başkanı hem de teknik ekibinden Ayşe Minik'le beraberiz. Ayşe Başkanım, Ayşe Hocam hepsini birlikte söyleyebiliriz. Hentbol Kadınlar 2. Ligi Sinem Aksu sezonu B grubu 1. etabında 3 müsabakayı geride bıraktık.
Evet.
Şöyle bir bakıldığında Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne 24-22 mağlup oldunuz. 10 Otomasyon Defne Spor'u 20-30 mağlup etmeyi başardınız. Ve bugün de zorlu bir müsabaka olan Samsun Gençlik Spor Kulübü'nde 28 ve 29 galip geldiniz.
Evet.
3 müsabaka ile ilgili olarak ne söylemek istersiniz?
Şöyle, ilk müsabakaya iyi başlamıştık aslında. Maçın son 1,5 dakikasına kadar hatalarımız olmasaydı alma şansımız çok yüksekti. Olmadı, sağlık olsun. İkinci maç Defne maçında iyi götürdük, iyi başladık, yine iyi bitirdik. Orada bir sakatlığımız oldu sporcularımızdan yana, iki sporcum sakatlandı. Bugünkü Samsun maçına da zaten eksik kadroyla çıkmak zorunda kaldım. Eksik kadroyla çıkmama rağmen de maçın bitiminde beraberken 1.7 metreyle 29-28 almayı başardık. İnşallah bu şekilde devam edecek. Sakatlarımız da toparlanır. Bir an önce ikinci gruba daha hazırlıklı gideriz.
Özellikle ben de orada 7 metre atışını soracaktım size. Son saniye siren çaldı, maç 28-28.
Evet.
7 metre atışını kullanmak için o kararı hangi oyuncuyu, o kararı nasıl verdiniz veya oyuncunuz ben mi atayım dedi.
Şöyle, ben turnuvaya gelmeden ilk başta şunu söylemiştim. Birkaç sporcum vardı. Aranızda kendi durumunuza göre paslaşın demiştim o anlık. Özge'yi çağırdım. Atsan da atmasan da canın sağ olsun dedim. Atarsan beraber sevineceğiz, atmazsan beraber üzüleceğiz dedim. O da üstüne düşen sorumluluğu aldı ve bunu gole çevirdi. Şu an galip geldik.
Özellikle bir de kulüp başkanı olduğunuz için bu müsabakayı geçerek biraz da o konulara değinmek istiyorum.
Evet.
Genç bir başkansınız. Aynı zamanda başkan yardımcınızın da genç olduğunu biliyoruz. İki arkadaş olduğunuzu biliyoruz.
Evet. Evet.
Ekonomik olarak da bir iş adamının desteğiyle bu ikinci ligde şu an mücadele ettiğinizi de biliyoruz.
Evet.
Aynı zamanda da kendiniz başkan yardımcınızla beraber ilerliyorsunuz.
Evet.
Kulüp başkanlığı yapmak, ilerlemek, ekonomiyi ayarlamak sizce nasıl bir duygu veya bu zorlukların üzerinden nasıl geliyorsunuz?
Şöyle, ilk sene bu takımı kurduğumda bölgesel ligden çok zorluk çektik. Hatta şunu söyleyebilirim ki kredi çekerek ben ikinci lige kadar çıkabildim. O zamana kadar sponsorum yoktu. İkinci lige çıktıktan sonra bir sezon ikinci ligde kalmaya oynamaya çalıştık. Bir şekilde pandemi nedeniyle vesaire ligde kalabildik. Daha sonra çabalarımız sonucu çok uğraştık, çok yıprandık. Hatta bir ara kulübü kapatmayı bile düşünüyorduk. Tam kapatmaya karar verdiğimiz an Kırbıyık Holding Yönetim Kurulu Başkanı, aynı zamanda Tarsus İdman Yurdu Spor Kulübü Başkanı Sayın Şahin Kırbıyık sponsor olmayı kabul etti.
Biz de onun bize güvenini, bize verdiği emekleri boşa çıkarmamak için bugün buradan güzel sonuçlarla döndük. O da şu an çok gurur duyuyor bizle. Biz ona binlerce kez teşekkür ediyoruz ki transferlerimiz dahil, kendi küçük kızlarımız, yetiştirdiğimiz kızlarımız dahil hepsinin önüne bir yol açtı. İnşallah devamı da gelecek Şahin Bey'le. Birinci lige çıkarsak Sayın Şahin Kırbıyık'la daha güzel şeyler yapacağız. İnşallah birinci ligde daha güzel şeylerle görüşürüz.
Sayın Başkanım, o zaman size ikinci etapta başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Karaman Minik Atılım Spor Kulübü sporcusu Özge Demir'le beraberiz. Evet Özge, Hentbol Kadınlar 2. Ligi Sinem Aksu sezonu B grubu 1. etabını İzmir'de bugün oynadığınız Samsun Gençlik Spor Kulübü müsabakasıyla tamamladınız. Ve tamamlamada senin son saniye temdit bir 7 metrenle gerçekleşti. Özellikle bu maç için Samsun Gençlik Spor Kulübü müsabakası için ne söylemek istersin? 28-29 galip geldiniz.
Bence iki takım da çok başarılı. Zaten maçın bu kadar zor geçeceğini çok iyi biliyorduk. Kendi grubumuzda ilk olarak Mersin, ikinci olarak da Samsun zaten bizim hedef maçlarımızdan ikisiydi. Mersin maçını verdik. Samsun maçını almaktan başka şansımız yoktu açıkçası. Takımda iki tane sakat arkadaşımız olmasına rağmen biraz zorlu geçti. Sahanın içinde de zaten zorlandığımız çok bariz belli oluyordu ama bırakmadık maçı. Karşı takım çok zorladı bizi açıkçası. Ama sonuç güzel oldu açıkçası yine.
İlk devreyi 13-13 berabere kopardınız.
Evet.
Sonra 50. dakikada farkı Samsun Gençlik Spor Kulübü 3 sayıya kadar çıkardı. 25-22 gibi bir farkı yakaladı. Sonra siz oyundan düşmediniz. O anda da takım teknik ekibiniz bir mola aldı. O molada ne konuştunuz?
O molada şöyle bir şey konuştuk. Almaktan başka şansımız yok. Çok emek veriliyor burada. Sadece şu an takımda görünen kısım burası. Görünmeyen bir kısmı çok fazla var Karaman'da ve Antalya'da Şahin Bey sağ olsun. O yüzden almaktan başka şansımız yoktu açıkçası. Çünkü verilen emekler, değerler çok fazla bu takımda. Bunun hakkını vermeliydik yani.
Bir de son temdit 7 metre atışına geleceğim. Orada sen mi sorumluluk aldın 7 metreyi kullanmak için, yoksa sana git bu 7 metreye at, golü at, galip gelelim mi dediler?
Normalde de takımda 7 metreleri zaten ben atıyorum ama ekstra zaten hocamızın bir güveni var açıkçası bu konuda bana. Ben de kendime güveniyorum 7 metreler konusunda. Gittiğimde yanına ister at ister atama dedi. Hiç önemli değil. Atarsan beraber sevineceğiz, atamazsan da beraber üzüleceğiz dedi. Yeter ki dedi hayırlısı olsun dedi. Ve bizlere nasip oldu açıkçası atmak ve kazandık maçı.
Sevgili Özge, ikinci etapta başarılar dileriz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.